Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Arkadaşlar, sizlere Özge Yağız'ın yeni bir fotoğrafını sunuyorum. Özge Yağız'dan gelen bu spor fotoğrafı yeni sezona hazırlık mı, yeni roldan mı, yoksa sabah sporu mu bilemiyoruz. Yakın zamanlarda bunun açıklamasını vereceğiz arkadaşlar. Özge Yağız'dan gelen fotoğrafları topladık. Sizlere video hazırladık arkadaşlar. Özge Yağız yeni sezon hazırlıklarına başlamış. Ama hala açıklama veremiyorlar. Bakalım neden açıklama veremiyorlar. Umarım yakın zamanlarda açıklama verilir ve biz de sizlere duyururuz arkadaşlar. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin yeni sezonda yeni haberlerini bu kanalda bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izlemeyi, bildirim kısmına bildirimlerinizi yazmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.